Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında sebzeli yemek tarifini vereceğim. Malzemelerimiz 5 tane patates, yarım kilo patlıcan. Onları güzelce küp küp doğradık, kızartalım. Patateslerimizi de kızartalım. Patatesleri üstüne, patlıcanları üstüne ekleyelim. Soğanlarımızı güzelce kavuralım. Bir tane soğan, sıvı yağ ekleyelim. Zeytinyağı da olabilir. 2 tane yeşil biber, bir tane kapya biberi. Güzelce kavuralım soğanımızı. Yarım kilo kıymayı ekleyelim. Bir tane domates, onu da ekleyelim. Pul biber, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz biber. İyice kavuralım. 2 yemek kaşığı salça, domates salçası, biber salçası da olabilir. Sarımsak sevenler onu da sarımsak da ekleyebilir. Çok lezzetli, güzel oluyor. 2 bardak su ekleyelim. Tekrardan pişmeye bırakalım. Evet arkadaşlar, suyumuz biraz az geldi. Bir bardak daha ekledik. Bütün harcımızı patlıcanla üstüne ekleyelim. Evet, yemeğimiz hazır. Bir tane domates üstüne ekleyelim. Yemeğimizi yarım saat fırına verelim.
Evet, yemeğimiz çok güzel pişti. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Afiyet olsun. Bir dahaki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun.